Program çıkışı silahlı saldırıya uğrayan ve uzun süre tedavi gören eski futbolcu ve futbol yorumcusu Serhat Akın, vurulmadan 3 gün önce çalıştığı kanala Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un "Sizi bitireceğim, az kaldı" diye mesaj attığını ileri sürdü.
Şeyler yaptırmalar, tehdit etmeler, işten kovdurmaklar. Ha? Ya diyorum ki Ali Koç'un dokunulmazlığı mı var ya? Tehdit etti diyorum Ali Koç ya. Devlet nerede abi? İçişleri Bakanı nerede? Tehdit etti işte. Mesaj attı. Baksınlar mesajı. Gitsinler kontrol etsin. Ben hastanede şikayet ettim. Ha? O eski patronun yemedi bir tarafları. Şikayetçi olamadı. Mesaj geldi. Az kaldı sizi bitireceğim diye. 3 gün sonra ben vuruldum. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Böyle mi Fenerbahçe yönetiliyor? Neredeler abi adamlar? Nerede? Umurunda değil. Siz, biz, gerçek Fenerbahçe bu adamlar umurunda değil. Çünkü adamlar istediği gibi kulübü yönetiyor. Kimse istifa bağırmıyor.